Kadim uygarlıklardan günümüze ulaşan birçok tarihi eser şüphesiz ki görülmeye değerdir. Tarihi değerlerinin yanı sıra üzerlerinde bulunan sanatsal tasavvurlar bazen öyle özenle yapılmıştır ki günümüzde yok olan sanat anlayışının teknolojinin olmadığı devirlerde en üst seviyede sanatı yaşıyor olmaları kendilerine hayran bırakır. İşte bu muazzam eserlerde bazen de halen daha gizemi çözülemeyen detaylar vardır. Bazıları ise üzerindeki detay değil, bizatihi kendisinin gizemi çözülememiştir. Kadim Mısır'dan günümüze ulaşan ilginç yapılar Mısır piramitleri, halen daha asıl yapılış amaçları bilinmeyen tarihi yapılardan birkaçı. İlk zamanlarda her ne kadar onlara mezar dedilerse de daha sonraları mezar olmadıkları anlaşılmıştı. Teknoloji ve internet bu kadar gelişmeden önce dünya üzerinde aynı yapısal ölçülere sahip olarak sadece Mısır piramitlerinin olduğu düşünülüyor. Ama daha sonra Çin'de üzeri örtülen ve girişi yasak olan Türk piramitleri olduğu ortaya çıktı. Bazı araştırmacılar içerisine girilebildiğini ve içinde Türk kağanlıklarının kullandığı bazı sembollerin olduğunu iddia etti. Umarız bir gün resmi şekilde Türk piramitlerini gezmek de nasip olur. Tüm bunların ardından yeni bir keşif duyuruldu. Yine piramitlerle ilgiliydi. Kola Yarımadası'nda bir arkeolog ekibi ilginç yapıları incelerken piramitleri keşfetti. Önceleri dağ olarak düşünülen ve büyük dağ sanılan Kola piramitleri Rusya topraklarında bulunuyor. Yapılan açıklamalara göre Mısır piramitlerinden çok daha eski bir tarihe sahipler ve büyüklük olarak ise Giza piramidinden en az 2 kat daha büyükler. Ancak bazı ilginçlikler var. Mısır piramitlerini tam olarak kimin yaptığı veya yaptırdığı bilinmiyor. Elbette bu doğrultuda bazı tahminler var. Rusya, Rus piramitleri üzerinde hemen araştırma ve inceleme yaptırarak 40 bin yıl öncesine ait olduğunu duyurdu. Rus araştırmacılar arasındaki bir yetkilinin söylediği söz ise oldukça ilginçti. Çağlar öncesinde yaşayan mağara adamlarının böylesi bir piramidi yapmış olması mümkün olamaz. Profesöre göre Rus piramitleri muazzam bir işçilik ile işlenmişti. 40 bin yıl önce bu devasa yapıları kimler yapmış olabilirdi?
Dahası çağlar önce nasıl bir uygarlık yaşamıştı ki dünyanın birbirinden uzak birçok yerine aynı benzerlikteki piramitleri dikmişlerdi? Bu uygarlıklar nasıl birbirine kültürel anlamda benzeşiyordu? Dünya tarihine göre farklı kültür, farklı alışkanlıklar, farklı inanışlar, farklı yaşam tarzlarında olan bölge insanlarının sıra mimari yapılara gelince aynı eserleri yapması nasıl açıklanabilirdi? Bu sorunun cevabı olarak pek çok kişi dünya üzerindeki piramitleri uzaylıların yaptığını söylüyor. Hatta bazı kişiler bu inanışa daha çok argüman sunarak Anunnakilerin yaptığını iddia ediyor. Başka bir inanışa göre aslında dünya insanları Mars'tan geldi. Mars'ta ise aynı kültürde yaşadıkları için dünyanın farklı yerlerine dağılmış olsalar da kendi ana kültürlerini devam ettirdiler. Yani bu inanışa göre aslında biz de Marslı oluyoruz. Ancak unutmamamız gereken başka bir husus daha var. Biz Müslümanlar olarak Adem peygamber ile birlikte cennetten indirildiğimize inanıyoruz. Dolayısıyla ilk insan olarak, insanların atası olarak kabul ettiğimiz Adem peygamber ve ondan sonra gelen soyu aynı genlere, aynı kültüre sahip. Dolayısıyla aynı ortak ataya sahip olan bu toplulukların aynı mimari yapıları sergilemesi İslam dini açısından gayet makul sayılabilir. Tabii ki doğrusunu Allah bilir. Tüm bunların yanı sıra anlaşılmayan başka bir konu daha var. Dünyada teknoloji bu kadar gelişmişken, yerin kaç metre altını sonar cihazlarla görebiliyor iken, tespit edilebiliyor iken bu Rus piramitleri nasıl oldu da bugüne kadar keşfedilmedi? Ya da keşfedilmek mi istenmedi? Ya da keşfedildi de bugüne kadar içinde yapılan çalışmalar son bulmadığı için açıklanmadı mı?